Çocuklar kapı çalıyor, bakın. Kapıya bakın.
Ben açıyorum dede.
Merhaba.
Hocam. Eyvah. Allah'ım olamaz ya.
Ne oldu Melis Hanım?
Eyvah yandık şimdi bittik ya.
Ne oldu Melis Hanım? Bir şey mi oldu?
Hocam ne işiniz var burada?
Yok şey yani. Sizin küpeniz düştü de küpeyi getireyim dedim.
Hocam küpenin sırası mıydı ya? Kaçın gidin buradan, gidin çabuk.
Nereye gideyim ben Melis Hanım? Niye ittiriyorsunuz beni şimdi?
Hocam gidin müştemilata saklanın gidin.
Ne? Müştemilat ne ya?
Hocam koşun koşun koşun.
Ya nereye gidiyoruz?
Bakın Hale yenge gitti diye siz... Hale yenge gitti diye siz delirdiniz amirim. Yapmayın. Amirim zile basmayın.
Ne var oğlum? Zehra ile konuşacağım ya.
Ekrem Bey bizi pompalı tüfekle öldürür, cehenneme döndürür. Basmayın zile.
Ulan ne olacaksa olsun be. Çekil şu önünden, çekil ya.
Amirim, amirim bak.
Ya ne oluyor ya?
Hocam yürüyün yürüyün hocam.
Ya nereye gidiyoruz Melis Hanım? Ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya?
Hocam içeri girmeniz lazım lütfen. Çok konuşmayın.
Ya neden içeri giriyoruz biz? Neden ya? Niye kaçıyoruz bu adamlardan? Ne oldu?
Hocam girin içeri.
Amirim zile basmayın. Gerekirse beni tokatlayın ama yapmayın şunu ya.
Sus lan.
Aha bastı ya, bastı.
Aa, kim bu kapıyı çalan ya? Birisi de kapıyı açacağım dedi, ortalıkta yok. Seslen şuna. Tamam geliyorum, geliyorum.
Melis kızım.
Bir aksilik olacak herhalde.
Aha.
Senin ne işin var burada utanmaz herif ha?
Bakın Ekrem Bey, benim sizinle bir işim yok. Ben Zehra'yı görmeye geldim.
Ne? Zehra'yı görmeye mi geldin? Ne yüzle Zehra'yı görmeye geldin sen he? Densiz!
Hocam beni burada bekleyin. Şimdi gitmem lazım, hemen geleceğim.
Ya Allah Allah, niye ben burada şimdi böyle saklanıyorum ya? Ne oluyor?
Hocam dışarı sizin için çok tehlikeli. Söz veriyorum geleceğim. Ne olur bekleyin. Saklanın.
Saklanıyorum. Niye saklanıyorum ben ya? Manyak mıyım ben? Allah Allah.
Ekrem Bey, şu an ben iş yapıyorum.
Senin Zehra'la konuşacak hiçbir işin yok. Defol git hadi. Hadi!
Dedeciğim bir saniye lütfen. Enişte ne konuşacaksın benimle?
Kızım ben sana ne diyorum ya? Ha? Bu adam seninle hiçbir konuda konuşamaz o kadar. Anladın mı? Hale ablan bu manyağın kertenkele takıntısı yüzünden yurt dışına kaçtı. Şimdi de gelmiş kapımıza dayanmış seninle konuşmak istiyor ha? Hala duruyorsun karşımda be. Hala duruyorsun. Defol git hadi. Hadi.
Zehra, seninle kertenkele hakkında konuşacağım.
Bak bak hala kertenkele diyor ya. Hale'yi kaçırdın. Şimdi de Zehra'ya musallat oldun ha? Öyle mi? Sen laftan anlamayacaksın. Siz bunu tutun. Ben şimdi çiftliği alıp geliyorum. Tamam.
Dede ne yapıyorsun?
Amirim tüfeğini almaya gitti içeriye ya. Bizi delik deşik edecek. Kurbanınız olayım. Lütfen gidelim artık buradan.
Ne oluyor ya burada? Ben kimden kaçıyorum? Ben onu anlamadım ki.
Enişte ne olur gidin buradan lütfen.
Hayır. Zehra.
Amirim bakın çifte mermisi iflah olmaz. Delik deşik edecekler bizi diyorum ya. Ekrem Bey bizi delik deşik edecek. Hadi gidelim lütfen.
Zehra. Kertenkeleyi nerede ve ne zaman gördün?
Enişte ben kertenkeleyi görmemişim. Gördüğümü sanmışım. Hayalmiş o. Hadi şimdi gidin lütfen.
Ha bakın o da diyor ki hayal gördüm diyor. Aynı sizin gördüğünüz hayal gibi. Kertenkele öldü. Ama beklersek biz de öleceğiz. Amirim gidelim lütfen.
Konuşma lan konuşma. Bak Zehra. Benden bir şey saklıyorsun değil mi? Saklıyor musun? Ha? Ha? Bak bu suç biliyorsun değil mi?
Enişte hayır ben bir şey saklamıyorum tamam mı?
Saklayamazsın zaten Zehra. Saklayamazsın zaten. Sana son kez soruyorum. Kertenkeleyi nerede gördün? Bir dur.
Amirim, amirim gel. Amirim, amirim.
Yeter be. Ne oluyor ya? Ben kimden saklanıyorum? Öf, sıkıldım be. Kimden kaçıyorsam. Başlarım böyle işin içine ben. Ne istiyorsunuz lan benden? Ha? Öf. Yeter ya. Derdiniz nesin be? Ruh hastası. Oha.
Aman babacığım ne olur gözünü seveyim bir şey yapmayın.
Dedeciğim lütfen indir şunu, indir. Lütfen ne yapıyorsun, indir şunu.
Bir şeyler yap, bir şeyler yap. Ne olur.
Ne yapayım Tülin?
Bir şey yap.
Bana bak insan. Defol git yoksa kafanda kocaman bir delik açarım hadi.
Adam tüfek attı lan. Ne oluyor oğlum?
Manyak mı bunlar ya?
Sık. Sık hadi sık. Ne duruyorsun? Sıksana. Ekrem Bey, devlet memuruna silah doğrultarak çok büyük suç işliyorsunuz.
Devlet memuru demem, bir delik daha açarım, tamam mı? Hadi git hadi. Hadi, hadi.
Ya Ekrem Bey, yani görev başındaki memura mukavemet göstermekle bence yanlış bir şey yapıyorsunuz yani.
Bana bakın, evimin bahçesine izinsiz girdiniz be. İkiniz de vururum ha. Hadi.
Abi çok korkuyorum ya. Nereye getirdin beni böyle?
Ben de az korkmuyorum.
Ekrem Bey, Ekrem Bey. Biz ayrıca istenmediğimiz ortamda duracak değiliz. Ben de Selin Hanım'a daha evlilik teklifinde bulunamadım. Onunla evlenmeyi düşünüyorum. Hatırlıyor musunuz amirim? Bizim burada ne işimiz var? Gidelim ya.
Kes lan kes, kes. Kertenkeleyi bulmadan şuradan şuraya gitmem.
Babam hala kertenkele diyor. Hala kertenkele. Defol git hadi. Hadi.
Ben niye geldiysen buraya? Ay küpesi batsın ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne var sen küpeyi getirmesen? Ne oluyor sanki? Ölüyor musun?
Bak sayıyorum ha. Ona göre. 10, 9, 8, 7, 6.
Babacığım ne olur Biraz durun, bir saymayın, bir saniye.
Tamam.
Ünsal, evladım git artık ne olursun. Babamın halini görmüyor musun?
Ferruh abi, gidiyorum. Gidiyorum. Sırf senin güzel hatırın için gidiyorum ama gitmeden Zehra'ya bir soru soracağım. Bir soru. Zehra, kertenkeleyi nerede gördün?
Bak hala kertenkele. Baba. Kaçta kaldım? Kaçta kaldım? Kaçta kaldım? Kaçta kaldım? Kaçta kaldın?
6.
6, 5, 4, 3, 2.
Yeter, yeter ya yeter, yeter artık, yeter. Dedeciğim lütfen yeter artık, dur.
Tamam, bırak.
Enişte kertenkele öldü, anla artık, öldü. Öldü. Daha fazla onun hatırasına saygısızlık etmeni istemiyorum, anladın mı? Yeter. Yeter.
Ulan şerefsiz! Torunumu üstün! Hadi defol!
Babacığım, babacığım.
Defol!
Babacığım.
Gidiyorum ama. Gidiyorum, onu bulacağım. Onu bulacağım.
Amirim hadi.
Allah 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 Allah!
Gözünü seveyim ne olur. Efendim iyi geceler. Gittik biz.
Bırak, bırak, bırak.
Ya Ekrem amca boşuna sinirleniyorsun. Nereden bulacak adam mezarda ya?
Nerede bulursun bulsun? Burada aramasın. Nerede ararsa arasın. Bırakın beni.
Tamam, arayacağım.
Bırakın beni. Bırakın beni.
Hadi gel, biz eve girelim.
Bırakın beni.
Biz eve Ne olursun gözünü seveyim hadi.
Bırakın. Hadi.
Ferruh bulacağım diyor. Bu Ünsal da delirmiş.
Bir sus Allah aşkına, bıktım hepinizden. Gideceğim buralardan ya.